Gitmesem, kalsam ya ben. Sen saçma sapan fıkralar anlatsan, ben çok komikmiş gibi kahkahalar atsam. Sen de benim gülüşlerime ölsen. Arada omzuna yaslanırım öylece. Sessizce denizi izleriz. Martılara ekmek atarken, onların ekmekleri kapışına çocuk gülüşüyle tebessüm ederiz. Arada sebepli sebepsiz sarılırım da sana. Ne bileyim işte. Bir simiti bölüşür, beraber yeriz. Sonra ben senin sakarlıklarınla eğlenirim. Sen de benim karga sesimle dalga geçerken sana kızar, trip atar, mahsustan küser gibi yaparım. Sonra sen yüzümü avuçlarının içine alıp alnımdan, burnumdan öper, gel buraya serseri diye sarılırsın. Güzel severim ben seni. Sen de güzel seversen. Tüm yalan olmuş aşklarımıza inat, sımsıkı sarılalım. Kalalım be sevdiğim birbirimizle. Bu sefer de sevgi kazansın. Mutluluk alın yazısı olarak yazılsın alnımıza. İyileşir be beraber canım tüm hayat kırıklıklarına inat. İyileşiriz canım sevgiyle. Kalsana benimle. Kaybetmekten kork mesela beni. Sahiplen, kıskan. Canın olduğumu hissettirsene. Sevsene beni. Ben sevdim seni. Hadi az biraz daha cesaretle korkma sevmekten, sevilmekten. Kal benimle. Kal sevdiğim.